Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur külliyatından İşarat-ül İ'caz sayfa on altı Fatiha suresinden sual. Mebde ve mehazı itibariyle rikkatü'l-kalp manasını ifade eden bu iki sıfatın Cenab-ı Hak hakkında kullanılması caiz değildir. Eğer mana-yı hakikilerinin lazım ve neticesi olan inam ve ihsan kastedilirse, mecazda ne hikmet vardır? Cevap. Bu iki sıfat yed gibi mana-yı hakikileriyle Cenab-ı Hak hakkında kullanılması muhal olan müteşabihattandır. Müteşabihatta mana-yı mecazinin mana-yı hakikinin lafzıyla, üslubuyla gösterilmesindeki hikmet insanların me'luf ve malumlar olmayan manaları ve hakikatleri zihinlerine yakınlaştırıp kabul ettirmekten ibarettir. Mesela, yedin manayı mecazisi insanlara me'nus olmadığından manayı hakikinin şekliyle, lafzıyla gösterilmesi zarureti vardır. Elhamdü Evvelâ <clears throat> bu kelimeyi mâkabline bağlattıran cihet-i münasebet, Rahman, Rahîm'in delalet ettikleri hikmetlerin hamd ve şükür ile karşılanması lüzumundan ibarettir. Saniyen, şu elhamdülillah cümlesi herbiri niam-ı esasiyeden birine işaret olmak üzere Kur'an'ın dört suresinde tekerrür etmiştir. <clears throat> O nimetler de neşe-i ûlâ ile neşe-i ûlâda beka, neşe-i uhra ile neşe-i uhrada beka nimetlerinden ibarettir. Salisen, bu cümlenin Kur'an'ın başlangıcı olan Fatiha suresine Fatiha yani başlangıç yapılması neye binaendir? Cevap. Kainatın ve dolayısıyla insanların hilkatindeki hikmet ve gaye ve mâ halakatul cinne ve mâ halakatul cinne vel insa illa liyabudun fermanı celilince ibadettir. Hamd ise ibadetin icmali bir sureti ve küçük bir nüshasıdır. Elhamdülillah'ın bu makamda zikri hilkatın gayesini tasavvur etmeye işarettir. Rabian, Hamdin en meşhur manası sıfat-ı kemaliyeyi izhar etmektir. Şöyle ki, Cenab-ı Hak insanı kainata cami bir nüsha ve on sekiz bin alemi havi şu büyük alemin kitabına bir fihrist olarak yaratmıştır. Ve Esma-i Hüsna'dan her birisinin tecelligâhı olan her bir alemden bir örnek, bir numune insanın cevherinde vedia bırakmıştır. Eğer insan maddi ve manevi her bir uzvunu Allah'ın emrettiği yere sarf etmekle hamdin şubelerinden olan rükn-ü örfiyi ifa ve şeriata imtisal ederse, insanın cevherinde vedia bırakılan o örneklerin her birisi kendi alemine bir pencere olur. İnsan o pencerelerden, pencereden o aleme bakar. Ve o aleme tecelli eden sıfatla o alemden tezahür eden isme bir mirat ve bir ayna olur. O vakit insan ruhuyla, cismiyle, alem-i şehadet ve alem-i gaybe bir hülasa olur. Ve iki aleme tecelli eden insana da tecelli eder. İşte bu cihetle insan sıfatı kemaliye-i ilahiye hem mazhar olur hem muzhir olur. Nitekim Muhyiddin Arabi kuntu kenzen kenzem ve hafiyen mahfiyen fehalagatul halga liyarifuni hadisi şerifinin beyanında mahlukat yarattım ki bana bir ayna olsun ve o aynada cemalimi göreyim demiştir. Lillah. Lam burada ihtisas içindir. Hamdin zat-ı akdese has ve münhasır olduğunu ifade eder. Bu lamın müteallakı olan ihtisası hazfı olduktan sonra ona intikal etmiştir ki ilhas ve tevhidi ifade etsin. İhtar. Müşahhas olan bir şeyin umumi bir mefhum ile mülahaza edildiğine binaen zat-ı akdesle müşahhas olduğu halde vacib-ül vücudun mefhumuyla tasavvur edilebilir. Rabbi, yani her bir cüzü bir alem mesabesinde bulunan şu alemi bütün eczasıyla terbiye ve yıldızlar hükmünde olan o cüz'ilerin zerratını kemal intizamla tahrik eder. Evet, Cenab-ı Hak her şey için bir nokta-i ictima tayin etmiştir. Ve o noktayı elde etmek için her şeye ve o noktayı elde etmek için o şeye bir meyil vermiştir. Her şey o noktayı kemale doğru hareket etmek üzere sanki manevi bir emir almış gibi muntazaman o noktaya müteveccihen hareket etmektedir. Esnai harekette onlara yardım eden ve manilerini def eden şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın terbiyesidir.
Evet, kainata dikkatle bakıldığı zaman insanların taife ve kabileleri gibi kainatın zerratı münferiden ve müçtemian, Haliklerinin kanununa imtisalen muayyen olan vazifelerine koşmakta oldukları hissedilir. Ferd olarak ve toplu olarak. Yalnız bedahat, yalnız bedbaht insanlar müstesna. El alemin. Bu kelimenin sonundaki in yalnız irabı alametidir. Eşrine, selasine gibi veya cem alametidir. Çünkü alemin ihtiva ettiği cüzlerin her birisi bir alemdir veyahut yalnız manzume-i şemsiye münhasır değildir. Güneş sisteminde manzume-i şemsiye münhasır değildir. Cenab-ı Hakk'ın şu gayrimütenahi fezada çok alemleri vardır. Cenab-ı Hakk'ın şu gayrimütenahi fezada çok alemleri vardır. Evet, elhamdülillahi kem lillahi min felek. Tecrin nucumu bihi ve şemesu vel kameru ra'eytuhum li sacidin de olduğu gibi burada da ulekalaya mahsus cem sigasıyla gayrı ukala cem edil, cemlendirilmiştir. Bu ise kavaide muhaliftir. Evet, alemin ihtiva ettiği uzuvların birer akıl, birer mütekellim suresinde tasavvur edilmesi belagatın en makbul bir prensibidir. Zira kainatın alemle tesmiyesi kainatın sanine olan delaleti, şehadeti, işareti içindir. Binaenaleyh kainatın uzuvları da saniye olan delaletleri, şehadetleri için birer alem olmaları icap eder. Öyleyse sani'in uzuvları terbiyesinden ve o uzuvların da sani'yi ilam etmelerinden anlaşılır ki o uzuvlar birer hay, birer akıl, birer mütekellim suretinde tasavvur edilmiştir. Binaenaleyh bununla beraber bu cemde kavaide muhalefet yoktur. Er-Rahmanir-Rahim makabliyle öncesine bu iki sıfatın nazmını icap eden şöyle bir münasebet vardır ki, biri menfaatleri celp, diğeri mazarratları def etmek üzere terbiyenin iki esası vardır. Rezzak manasına olan Er-Rahman birinci esasa, Gaffar manasını ifade eden Er-Rahim de ikinci esasa işaretleri için birbiriyle bağlanmıştır. Maliki yevmiddin makabliyle şu sıfatın nazmını iktiza eden sebep şudur ki, şu sıfat rahmeti ifade eden makabline neticedir.
Zira kıyametle saadet-i ebediyenin geleceğine en büyük delil rahmettir. Evet, rahmetin rahmet olması ve nimetin nimet olması ancak ve ancak haşir ve saadet-i ebediyeye bağlıdır. Evet, saadet-i ebediye olmazsa en büyük nimetlerden sayılan aklın insanın kafasına yılan vazifesini görmekten başka bir işi kalmaz. Kezalik en latif nimetlerden sayılan şefkat ve muhabbet ebedi bir ayrılık düşüncesiyle en büyük elemler sırasına geçerler. Sual: Cenab-ı Hakk'ın her şeye malik olduğu bir hakikat iken burada haşir ve ceza gününün tahsisi neye binaendir? Cevap: Şu alemin insanlarca hakir ve hasis sayılan bazı şeylerine kudret-i zeliyenin bizzat mübaşereti azamet-i ilahiye münasip görülmediğinden vaz edilen esbab-ı zahirenin o gün refiyle her şeyin şeffaf parlak iç yüzüyle tecelli edip saniyini, halikini vasıtasız göreceğini işarettir. Evet. Vaaz edilen esbabı zahiriyenin o gün ref'iyle her şeyin şeffaf, parlak iç yüzüyle tecelli edip saniyini, halikini vasıtasız göreceğine işarettir. Yevme tabiri ise gün, haşrın vukuunu gösteren emarelerden birine işarettir. Şöyle ki saniye, dakika, saat ve günler gösteren haftalık bir saatin millerinden birisini devrini tamam, birisi devrini tamam ettiği zaman behe mehal ötekiler de devirlerini ikmal edeceklerine kanaat hasıl olur. Kezalik yevme gün, sene, ömrü beşer ve ömrü dünya içinde tayin, tayin edilen manevi millerden, saat çarklarından birisi devrini tamam ettiğinde ötekilerin de velev uzun bir zamandan sonra olsun devirlerini ikmal edeceklerine hükmedilir. Ve keza bir gün veya bir sene zarfında vuku'a gelen küçük küçük kıyametleri, haşirleri gören bir adam, saadet-i ebediyenin haşrin tuluğu fecriyle şahsı bir nev hükmünde olan, şahsı bir nev hükmünde olan insanlara ihsan edeceğine şüphe edemez. Din kelimesinden maksat ya cezadır. Çünkü o gün hayır ve şerlere ceza verecek bir gündür. Veya hakaiki diniyedir. Yevmiddin'deki. Çünkü kezaliki diniye o gün tam manasıyla meydana çıkar ve daire-i itikadın daire-i esbaba galebe edeceği bir gündür.
Daire itikadın daire esbaba galebeceği bir gündür. Evet, Cenab-ı Hak müsebbebatı esbaba bağlamakta, neticeleri sebeplere bağlamakta, İntizamını temin eden bir nizamı kainata vaz etmiş ve her şeyi o nizama müracaat etmeye ve o nizamla kalmaya teveccüh etmiştir. Sebeplere müracaata yöneltmiştir. Ve bilhassa insanı da o daire esbaba müraat ve merbutiyet etmeye mükellef kılmıştır. Her ne kadar dünyada daire esbabı bile daire, daire esbab daire itikada galipse de ahirette hakaiki itikadiye tamamen tecelli etmekle daire esbaba galebe edecektir. Evet, itikadın ne kadar mühim olduğunu burada görmüş bulunuyoruz. Yani niyet ne kadar mühim. Buna binaen bu dairelerin her birisi için ayrı ayrı makamlar, ayrı ayrı hükümler vardır. Ve her makamın iktiza ettiği hükme göre hareket lazımdır. Aksi takdirde daire esbabdayken tabiatıyla, vehmiyle, hayaliyle daire itikada bakan mutezile olur ki tesir esbaba verir ve keza daire itikattayken ruhuyla, imanıyla daire esbaba bakan da esbaba kıymet vermeyecek. Cebriye mezhebi gibi tembelcesine bir tevekkül ile nizam-ı alem muhalefet eder. İyyâke nâbudu. Ke zamirinde iki nükte vardır. Birincisi makablinde zikredilen sıfatı ke, kemaliyenin ke zamirinde müstetir ve muntazammun olduğuna işarettir. Çünkü o sıfatların birer birer tadadında hasıl olan büyük bir şevk ile gaybetten hitaba, yani ismi zahirden şu ke zamirine iltifat ve intikal olmuştur. Demek ke zamirinin merci'i geçen sıfatı kemaliyle mevsuf olan zattır. İkincisi, elfaz okunurken manalarını düşünmek belagat mezhebinde vacip olduğuna işarettir. Çünkü manalar düşünülürse nazil olduğu gibi okunur ve o okuyuşu tabiatıyla, zevkiyle hitaba incirar eder. Hatta iyyâke na'budu'yu okuyan adam sanki o budu Rabbeke kenneke terahu cümlesindeki emre imtisalen okuyor gibi olur. Cem sigasıyla zikredilen na'budu'daki zamir üç sayfa işarettir. Birincisi, insanın vücudundaki bütün aza ve zerrata racidir ki bu itibarla şükrü örfüyü eda etmiş olur.
İkincisi bütün ehli tevhidin cemaatlerine aittir. Bu cihette şeriata itaat etmiş olur. Üçüncüsü kainatın ihtiva ettiği mevcudatı işarettir. Bu itibarla şeriat-ı fıtriye kübraya tabi olarak hayret ve muhabbetle kudret ve azametin arşı altında sacit ve abi secden, abi eden olmuş olur. Bu cümlenin makabli öncesiyle veçhi nazmı nabudunun elhamdü'ye tefsir ve beyan olmakla Maliki Yevmiddin evde bir neçe bir lazım olmasıdır. İhtar. İyyâke'nin İyyâke'nin takdimi ihlası vikaye etmek içindir ve zamiri hitap da ibadetin sebep ve illetine işarettir. Çünkü hitaba incirar eden geçen sıfatla muttasıf olan zat elbette ibadete müstehaktır. Nesta'in ve iyyâke nesta'in de ve iyyâke nesta'in nesta'in de müstetir zamir na'budunun faili gibi o üç cemaatten her birine racidir. Yani bizim vücudumuzun zerratı veya ehli tevhid cemaatı veya kainatı mevcudası bütün hacet ve maksatlarımıza bilhassa en önemli olan ibadetimize senden iane ve tevfik istiyoruz. <clears throat> İyyâke kelimesinin tekrarlanmasındaki hikmetin birincisi, hitap ve huzurdaki lezzetin artırılmasına. İkincisi, ayan makamının bürhan makamından daha yüksek olduğuna. Üçüncüsü, huzurda sıdkı, doğruluk olup kizbin yalanın ihtimali olmadığına. Dördüncüsü, ibadetle istianenin ayrı ve müstakil maksatlar olduklarına işarettir. İbadetle istianenin ayrı ve müstakil maksatlar olduklarına ibadettir. Bu iki fiili birbiriyle bağlayan münasebet, ücretle hizmet arasındaki münasebettir. Zira ibadet abdin Allah'a karşı bir hizmetidir. İanede o hizmete karşı bir ücret gibidir veya mukaddeme ile maksut arasındaki alakadır. Çünkü iane ve tevfik ibadete mukaddemedir. İyyâke kelimesinin takdiminden doğan hasrı, abdin Cenab-ı Hakk'a karşı yaptığı ibadet ve hizmetle vesayet ve esbabı olan tezellülden kurtuluşuna işarettir. Lakin esbabı tamamen ihmal ve terk etmek iyi değildir. Çünkü o zaman Cenab-ı Hakk'ın hikmeti ve meşiyetiyle kainata, kainata vaaz edilen nizama karşı bir temerrüt çıkar. Netlik çıkar. Evet, daire esbaptayken tevekkül etmek bir nevi tembellik ve atalettir. Yani sebep dahilinde yapılması gerekiyorsa sebeplere müracaat etmek gerekiyor. Yoksa e, sebep varken onları yapmamak bir nevi tembellik ve atalettir.
İhtina hidayeti talep etmekle ianeyi istemek arasında ne münasebet vardır? Evet, biri sual, diğeri cevap olduklarından birbiriyle bağlanılmıştır. Şöyle ki, Nesta'inu ile iane talep edilirken makam iktidasıyla ne istiyorsun diye varid olan mukadder sual ihtina ile cevaplandırılmıştır. İhtina ile istenilen şeylerin ayrı ayrı müteaddit olması ve müteaddit olması ihtina manasının da ayrı ayrı ve müteaddit olmasını icap eder. Sanki ihtina dört mastardan müştaktır. Mesela bir mümin hidayeti isterse ihtina, sebat ve devam manasını ifade eder. Zengin olan isterse ziyade manasını, fakir olan isterse ita manasını, zayıf olan isterse iane ve tevfik manasını ifade eder. Ve keza her şeyi halk ve hidayet etmiştir manasında bulunan ve halaka kulle şeyin ve kulle şeyin ve heda ayet-i celilesi hükmünce zahir ve batini duygular, afaki ve harici deliller, enfüsi ve dahili bürhanlar, peygamberlerin aleyhisselam irsaliyle kitapların inzali gibi vasıtalar itibariyle de hidayetin manası taaddüt eder. İhtar. En büyük hidayet hicabın kaldırılmasıyla hakkı hak, batılı batıl göstermektir. Allahümme erinel hakka hakkan ve rızıkna ittiba'ahu ve erinel batile batilen ve rızıkna ictinabahu. Amin. <clears throat> Evet, Sırat-ı Müstakim bölümünü başka bir videoda işleyelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim ve ahiru davahum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha.